Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü kelime La şerike leh. Yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şeriki yoktur, Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında dahi şeriki yoktur. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şeriki olmaz fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar, bize de müracaat et derler. Fakat ezel ebed sultanı olan Cenab-ı Hak, saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat-ı rububiyetinde dahi muinlere, şeriklere muhtaç değildir. Emir ve iradesi, havl ve kuvveti olmazsa hiçbir şey, hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve muini olmadığından o müracaatçı adama yasaktır. Onun huzuruna giremezsin denilmez. İşte şu kelime ruhu beşer için şöyle bir müjde verir ki, imanı elde eden ruhu beşer, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanaatsız, her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde, o ezel ve ebed ve hazain-i rahmet maliki ve defaini saadet sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal'in huzuruna girip hacatını arz edebilir ve rahmetini bulup kudretine istinad ederek kemali ferah ve süruru kazanabilir.